Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün cumartesi çekmediğim vlogu pazar günü çekiyorum. on beş on sekiz saat. Size izlediğim dizileri söyleyeceğim ama evde değil. İlk önce bir yani iki tane vlog çekeceğim bugün. Aslında iki tane çekeceğim. İkisi de toplamda yarım saat edecek. Bir tanesi on beş dakika. Bekleyin. Baba ne zaman e, biz gideceğiz? Ne zaman gideceğiz? Evet. Gelin. Gelin buraya gidiyoruz. Used to be whoa. Anahtarı unutuyormuşum az da. İzleyeceğim ve izlediğim şu anda dizileri anlatacağım sizlere. Used to be wow. Hadi bakalım. Gidelim Osman.
Heh. Anahtar burada. Hadi bakalım. Arkadaşlar dışarıda ilk vlogum olması gerekir. Oh. Baba. Baba. Ben sen namazı kılana kadar dışarıda dursam.
Olur. Arabanın içinde otur. Ondan sonra
Tamam. Ne yapıyorsun Kerem? Yüzüm gözükmüyor ya. Bu aralar şu an bu aralar demişim. Şu an gözüm gözüm dedim. Yüzüm gözükmeyebilir. Heh, azıcık netleşti. Görebiliyorum azıcık kendimi. Evet. Ben size anlatayım. Şu anda izlediğim e, dizim Flash. Dördüncü bölümdeyim. Her gün iki bölüm izliyorum. Ama eve gelince yeniden biz şimdi gideceğiz. İki bölüm daha izleyeceğim. Altıncı bölüme geçeceğim. E, Flash'ı bitirince, Flash kaç sezon bilmiyorum ama birinci sezon birinci bölüm de, e, dördüncü bölümdeyim. E, o bittikten sonra Arrow'a başlayacağım. O da bittikten sonra Game of Thrones. Sonra Spider-Man'i izledim ama belki başka bir sineması çıkarsa izlerim. Ee, yarışlardan en çok Hızlı ve Öfkeli ee, bütün serisini izledim. Gel. Yani öyle arkadaşlar. Yani on dakika daha çekeceğim. on dakika daha çekeceğim. İki vlogu da dışarıda çekeceğim. Yalnız ben böyle A V M'ye gidebilir miyim? Yani sanki güzel olur muyum? Bak. Bak.
Yuh. Neyse. İşte Game of Thrones falan.
Yani ya
Öyle yani arkadaşlar.
bak yani o elektronikle alakalı sıkıntın olursa şimdi senin araban eski.
Yani bayağı bir
Bunların e, motor beyinlerinde de
söyleyebilirim. İşte
tamam mı?
Game of Thrones izleyeceğim.
E şimdi
Yani Hunger Games'i pek sevmedim ben ya. İki sinemasını izledim, pek sevmedim.
birbirine bağlantılı
Bir en sonki bir de iki e, ortanca sinemasını izledim.
şeyi beyni söktüğün zaman, gaz beynini söktüğün zaman araba çalışıyor.
Hunger Games üç ve iki galiba. Biri izlemedim.
Ondaki arıza
Yani çok sevmedim ben Hunger Games'i. Minecraft'tan daha iyi değil. Minecraft'takinden. Ama Minecraft'taki de iyi değil.
Yanımda sekiz kuruş varmış.
şeylerde mesela
Ha?
Yanımda sekiz para varmış.
sekiz para değil, bak sayayım. Aha. bir bir beş. Eh, eh, abi sayamıyorum. bir beş on
on beş, yirmi, yirmi beş.
on beş on beş on beş on daha yirmi beş bir buçuk. Tamı tamına bir buçuk var burada galiba. Saymadım pek. Ya da bir kırk var, bilmiyorum.
Enes kesin.
Enes mi? Evet arkadaşlar, belki on dakika bunu çekebilirim.
Merhaba Eyüp.
Ne yapıyorsun Enes?
İyiyiz. Kaç gigabayt?
Ne yapacaksın? Alacaksın mı?
Yo.
Ya alabilirsin de yani.
Ben aklımdan az mı?
Yani dört gigabayt.
Ben Samsung alacağım.
Samsung'lar bir işi.
Benimkinden daha benimki iki gigabayt.
Ha?
Benimki iki gigabayt.
<laughs> Pirana. Dı dı dı. Kanka zaten e, sıfır, no, e, sıfır virgül yani beş yüz megabayt tabletin kendi şeyleri.
Evet.
bir nok, e, bir virgül kırk beş de yani bin dört yüz elli megabayt da şey, e, FIFA on beş yüklesen tam eder zaten. <laughs> elli megabaytın kalır. Sonra da bilgi, tablet coşar artık.
Aa, ben bazı programları sildiydim ilk başta tablette.
Aynen benimkinde tünel radyo falan var. Ha oturuyor, oturabilirim baba.
Seni, seni bekliyorum baba ya.
Oturacaksan otur.
Babaannem biraz çabuk gelin dedi.
İngilizce ödevini bitirdim falan.
Tamam.
Bekliyorum seni.
Şunları bırakın ben namaz kılacağım. Görüşürüz.
Tamam. Kanka işte arkadaşlar dediğim gibi Flash'e başladım. Flash harika bir dizi. Çok güzel. He? Durduramam. Durdurma seçeneği yok kanka. Söyle.
Flash hangi dizi? Şu D C'deki Flash mi?
He, hızlı koşan.
Onun dizisi de mi vardı?
He. Dördüncü bölümde. <laughs> Yok, oyun değil, film kanka.
Oyun mu?
iki bin on üçte çıkması gerekir veya iki bin on dört veya iki bin on dört gibi düşünüyorum. Çünkü yeniye benziyor film. Yani iki bin on da olabilir şimdi. Bilemiyorum yani. Bokta çıkabilir. Sonra Arrow'u izleyeceğim.
Arrow hangisi?
Arrow'u bilmiyor musun? Hani yeşil oku var.
Ya Green Arrow.
Ha, Green Arrow.
Sonra
Game of Thrones.
o hangisi?
Yani D C'den de değil, Marvel'dan da değil. Çok değişik bir film.
Deadpool'a başla.
Çok.
Bu iki bin altı yılında çıkacak.
Ya. Ya annesi var.
Enes.
Efendim.
Burada durmuyor mu?
Birazdan giderim ben. Baba ben birazdan gelirim.
Nereye? Nereye?
Eve annem erken gelin dedi.
Erken geldiniz zaten.
Hayır hayır eve eve.
Ha.
Erken gelin dedi. Daha önce gidelim çıkmadan. Saat kaç ayol?
Saat on beş yirmi dokuz.
Tamam.
Üç buçuk yani. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Yani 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 on beş dakika çekmeyeceğim pazar günkünün vlogunu. yirmi dakikalık değil on dokuz dakikalık çekeceğim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ne yapıyorsun? Bana da geldi.
Bana da.
Hoşça kalın. Enes neredesin? Enes'i gözüme gözüktürmeye çalışıyorum. Şişt, gel. Gel. Eno gel. Eno. Eno gel hızlı bak. Eno hızlı bak. Hoşça kalın ve bye. Bye.